Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Kurban Bayramı bu yıl 9 ila 12 Temmuz tarihlerinde idrak edilecek. İkramiye ödemelerinin ise dikkat 4 ila 8 Temmuz'da hesaplara yatırılması bekleniyor. Peki kesin tarih ne zaman açıklanacak? Kesin tarihler Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından açıklanacak. Peki kimler yararlanacak bu emekli ikramiyesinden? SGK'dan yaşlılık, vazife malüllüğü, malüllük, ölüm aylığı ile sürekli iş görmezlik geliri alanlara ödenecek. Ayrıca SGK'dan aylık alan şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahiplerine verilecek. 2 aylık alanlar ne yapacak? İki dosyadan hangisinde aylık oranı daha yüksek ise o dosya baz alınarak ödenecek. Peki kesinti yapılabiliyor mu? İkramiye ödemesinden kesinti yapılamıyor ve bu ödemeler haczedilemiyor. Başvuru gerekiyor mu? Hayır, SGK ödemeyi başvuru gerekmeksizin yapıyor. Peki yeni emekli de alabilir mi? İkramiyeden yararlanmak için bayramın içinde bulunduğu ayda emekli aylığı almak gerekiyor. Bu kapsamda Temmuz'da emekli aylığı bağlananlar da Kurban Bayramı ikramiyesinden yararlanabilecekler. Temmuz'da aylık bağlanması için de Haziran ayı sonuna kadar emeklilik başvurusu yapılması gerekiyor. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.